Bugün yepyeni bir teknolojiyle üretilmiş efsane bir makineyi sizlere tanıtacağım. Bu makina suyun altında seyahat etmemizi sağlıyor. Hadi başlayalım. Delimineler hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün YouTube Türkiye'de yine bir ilki yapıp efsane bir makinayla efsane bir video çekeceğiz. Arkadaşlar makinamız şu. Allah! Biraz ağır, 30 kilogram ağırlığında ama ne kadar ağır olursa olsun gerçekten çok efsane. Şöyle anlatayım. Bu gördüğünüz makina bize suyun altında yarış yapma fırsatı sağlayacak. Abi bunun üzerine bineceğiz ve suda bildiğin yarışacağız. Bunun videolarını belki zaten Instagram'da görmüşsünüzdür. Geçtiğimiz senelerde yurt dışında çok popüler olan ama Türkiye'ye yeni yeni gelen bu makineyi ilk defa da YouTube Delimine kanalında göreceksiniz. Arkadaşlar bu alet tabiri caizse sokakta nasıl motosiklet sürüyorsanız denizde motosiklet sürmenizi sağlıyor. Jet ski kadar büyük değil, üzerine oturup gezmiyorsunuz. Aynı zamanda bununla beraber suyun altına, yani böyle derinliklerine de girip çıkabiliyorsunuz. Size Yunus olmanızı sağlıyor abi bu alet. Biz de Delimine kanalı olarak bunu keşfettik ve hemen koştuk geldik. Yazın ilk videoları, yazın ilk tatil videolarıyla beraber de bunu size tanıtmak istedik. Abi alet şöyle bir şey. Gel bakalım evlat. Şimdi bir kere o kadar basit bir teknolojiyle üretilmiş ki lityum piliyle, yani telefonlarda kullandığımız şarj piliyle çalışıyor. Ama şu, şu ve şu 14 kilometre hıza kadar suda gidebiliyor. Yani suda 14 kilometre hız demek çok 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 hızlı demek. Bu gördüğünüz alet 9500 euro. Ama aletin böyle özelliklerini artırdıkça tabii ki fiyatı artıyor. Mesela bir tane kendime sakladığım var orada, onu birazdan göstereceğim. 20 kilometre hızla gidiyor. O 12.500 euroymuş. Pahalı mı? Pahalı. Ama kiralamaya geldiği zaman işte 20 euroya, 15 euroya, 30 euroya falan böyle 10-15 dakika bununla keyif yapabiliyorsunuz. 100-150 liraya bununla beraber siz de eğlenceye katılabilirsiniz. Tabii buna denk gelebilirseniz. Türkiye'nin birçok yerinde yok. Biz Antalya'da olduğumuz için kolayca bulabildik. Gel abi arayüzünü göster. Arkadaşlar gördüğünüz gibi motosikletlerdeki ve arabalardaki gibi böyle dijital bir ekran koymuşlar. Bayağı güzel gözüküyor. En ortasında kaç hız gideceğimiz, işte yüzde kaç şarjımızın kaldığı, cihazın sıcaklığının ne olduğu, suyun sıcaklığının ne olduğu, o anda kaç metre derinlikte olduğumuzu gösteren göstergeler bile var. Bunlar bizim için çok önemli. Şu an siz görmüyorsunuz ama şu anda tam elimin altında gaz pedalı var. Şuradan burası vites kolu abi. Vitesi artırıyorum, bak 1 oldu. Gördün bak 2 oldu. Bak 3. vites oldu, 4. vites oldu. Ve elimin altında gaz var. Sesi duyuluyordur. Bu cihaz nasıl çalışıyor? Elimin altındaki gaz pedalına bastığım zaman alttan havayı alıyor. Aynen bir roket gibi bu gördüğünüz motordan dışarıya doğru atıyor. Siz de cihazla şöyle durduğunuz için, şöyle göstereyim. Suyun içerisinde cihazla şöyle durduğunuz için şortunuzu sıkı bağlamanız lazım. Çünkü bu arkadan gönderdiği havayla beraber şortu mortu bikiniyi ne varsa çıkartıp atabilir yani. O yüzden ona dikkat edin. Bu çok önemli bir detay. Telefon şarjı gibi şarj ediliyor abi. Full şarjda 1 saat kullanabiliyorsunuz. 4 saatte de şarj doluyor. Bak gel şarj yerini göster.
Şurası şarj aleti yeri. Kabloyu buraya takıyorsun. Buradan şarj ediyorsun. Kapatayım. Burada gördüğünüz gibi 3 tane motor var abi. Kırmızı, sarı ve beyaz. Hepsinin birbirinden farklı özellikleri var. Şu ikisi aynı ama bu beyazda çok efsane bir özellik var. Siz böyle kullanırken ön tarafta selfie kamerası var. Yani siz suyun içerisine dalıp gittiğiniz zaman sizi çekiyor. Şu önde de ön taraf kamerası var. Yani bu bayağı iyi. Bunu çok sevdim. Ama hala görmediğiniz bir tane daha var. Onu kendime ayırdım. Bunlar 14 kilometre hızla gidiyor. Şu gördüğünüz mavi makina 20 kilometre hızla gidiyor abi. Şimdi bizim takım arkadaşlarına bu arkada gördüğünüz motorları ayarladım. Onlar 14 kilometre hızla gidiyor. Kendime de bunu ayarladım. Bu da 20 kilometre hızla gidiyor. Bu biraz modifiyeli ve daha güçlü bir motora sahip. Suya inelim o zaman. Hadi bakalım. Bu kaç kilogramlık bir alet onu söyleyeyim size. Yaklaşık 30 kilogramlık bir alet. Ama öyle bir dizayn etmişler ki suya koyduğunuz zaman batmıyor bu şekilde. Ama suyun içerisine gitmek istediğiniz zaman da suyun içerisine dalabiliyorsunuz. Çalıştırıp başlıyorum. Şu an çalışıyor mu? Su buz gibi oğlum ya. Daha su ısınmamış. Mayıs ayının sonundayız, hala Antalya'da su ısınmamış. Atlıyorum.
Hadi bakalım.
Giriyorum. Biliyorsunuz ben suyla alakalı, denizle alakalı şeyleri hem göstermeyi hem de yapmayı çok seviyorum. Bu benim için gerçekten inanılmaz bir teknoloji, inanılmaz bir deneyim olacak. Çünkü hem suyun altında gidebiliyorsun hem suyun üstünde gidebiliyorsun. İşte bir de üstüne yorulmuyorsun. Çok güzel. Hemen giriyorum. Bir deneyelim bakalım nasıl gidiyormuş.
Anlat.
Oo, çalıştı. Maviye bastım. Çalıştı şu anda. Hadi gidiyorum.
Hadi bakalım. Oo! <laughs> Oğlum harika bir şey.
Oha oha. Aha bak daldı geliyor kanka. Woo!
Demirlere yaklaşma.
Demirlere yaklaşma, demir var. Çok efsane. Bilmiyorum nasıl gözüktü de. Nasıl gözüktü?
Vallahi güzel, kaybolup gidiyorsun suyun altında.
Dur bir daha kaybolayım o zaman.
Hadi bakalım. Abi bildiğin çok güzel gidiyor ya, balina gibi.
Efsane oğlum.
Vallahi jet ski'nin altından geçti. Oğlum efsane lan. Çok efsane abi. Pazarlık mazarlık yapsanız satın alsak bunu. Oğlum <laughs> kaç? Bir dakika. Kaç para? 20.000 euro. 7500 euro zamlandı bir anda. Oğlum efsane lan. Şöyle bir şey. Hayatımda ilk defa kendimi Yunus gibi hissettim. Bununla beraber böyle suyun içine girip çıkabiliyorsun falan. Dur. Ha, ayağım basacak bir yer buldum. Ha süper. Aynı zamanda bunu kullandığınız zaman suda ayağa kalkabiliyorsunuz. Şimdi şöyle anlatayım. Şöyle bir hissi var. Bildiğin motosiklet kullanırsın ya. Mobilet, mondial. Aynen onun gibi bir hissi var ama suyun içinde kullandığını düşün. Nefesinizi güzel tutmanız lazım çünkü gazı bastı mı böyle bir anda suyun dibine dalıp gidiyorsunuz. İnanılmaz keyifli, bence siz de atlayın, direkt deneyin yani. Makine çok hızlı olduğu için bir anda suyun derinliklerine gidebiliyorsunuz. Ve suyun derinliklerine gittiğinizde kulağınızdaki basınç artıyor haliyle. İki elinizle de tuttuğunuz için onu açamazsınız. Bir anda hemen böyle burnunuzu tutup kulaktaki basıncı kurtarın abi. Çünkü ben bir anda suyun içinde basıncı hissettim. Beklediğimden daha hızlı gidiyor. Beklediğimden daha keyifli. Biraz daha gezeyim, suyun altında bir görüntü alalım biraz. Suyun altında ne hissettiğimi sadece anlatabiliyorum size. Ama diğer makinalarla beraber bizim ekip arkadaşlar da girecekler şimdi suya. Yasir abim girecek, Hüseyin girecek. Benim nasıl gittiğimi görüntüleyeceğiz. Siz de bu keyfe bizimle beraber ortak olacaksınız. Ben gidiyorum, siz hazırlanırsınız o zaman. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Ben gittim o zaman. Gözlüğüm nerede? Gözlüğümü ver. Gözlüksüz olmaz. Gözlüksüz olmaz. At. Suyun dibine batmaması çok güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadan da suyun üzerinde kalabiliyorum. Hani bunu yüzme bilmeseniz de kullanabilirsiniz. Çünkü bu zaten sizi suyun üzerinde tutuyor. Ve sadece eğlence amacıyla değil, böyle can kurtaran olarak da kullanabiliriz. Adam açıkta boğuluyor diyelim. Bununla böyle yapıştırıp gidip adamı kurtarabiliriz. Biraz daha oynayayım bakayım nasılmış. Biraz açığa gideyim bakayım nasıl olacak. Hadi gittim ben.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Dal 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 dal. Abdü. Bu tarafa fazla gitme bak, gemiler geçiyor.
Biraz gezeyim geliyorum.
Oraya açılma bak, gemiye bak ne yapıyor.
Ya bir şey olmaz, o bana dokunmaz o. Arkadaşlar gördüğünüz gibi efsane eğlenceli. Şöyle birazcık daha gezeyim, bana kızıyorlar ya. Kenara git, şurada gez bilmem ne. Ben şurada gideyim de bir derinlere dalayım.
Nasıl yanladı baba?
Yarışalım mı?
Hadi gel. Olayı bir adım daha öteye taşıyıp Hüseyin ve Yasir abiyle yarışacağım. Bir tarafta Hüseyin var. Bir tarafta ben varım. Bir tarafta da Yasir abi olacak.
Ne?
Bakalım kim daha iyi sürecek? Kim daha iyi yarışacak? Ben tecrübe ettim. Hüseyin dikkat et. Abi içgüdüsü. Korumak istiyor insan.
Bak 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 bak, şimdi izle beni. Benim ki yavaş bana ucuzunu vermişsin. Arkadaşlar ben beyaz olanı kullanacağım şimdi. Burada gördüğünüz gibi ön tarafta kamera var. Abdü'yü kameradan böyle kaydedebileceğim. Şöyle de bir özellik var. Bir kere daha
Yani nasıl yenildiğini kaydedecek arkadaşlar. Yarış yapacağımız için nasıl yenildiğini kaydedecek. <laughs>
şöyle yaptığım zaman da bana döndü. Şu anda bu tarafa çekiyor.
El salla bakayım.
Yani kamerayı görüyoruz kameradan. Bunu itelim.
Yan yana bir duralım Hüseyin gel. Yavaş.
Tamam.
Allah, ata binmek gibi. Hazır mısın?
Haydi.
Hadi atla Hüseyin.
Ben de bekleyin. Durun.
3, 2, 1. Arkadaşlar şu anda Yasir abim ve Hüseyin'le beraber denizin ortasındayız. Bununla beraber suyun dibine ineceğiz. Yasir abim de beni çekecek. Hadi gidelim.
Hadi go.
Let's go. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok efsane eğlenceli bir video oldu. Bu gördüğünüz makinayla baya baya eğlendik. Bunu hem kullanırken hem denizin ortasında giderken bir yandan nefes tutup bir yandan görüntü almak gerçekten çok zordu. Ama bir nebze de olsa, şöyle küçük de olsa bir güzel görsel alabildiysek ve bunu size sunabildiysek ne mutlu bize. Antalya'nın birçok sahilinde bununla karşılaşabilirsiniz. Bize Ender Aslan abimiz ayarladı bunu. Ona da buradan çok selamlar ve sevgiler. Ama karşılaşamayacak arkadaşlar için de biz videosunu hazırladık. Umarım o arkadaşlar da izlerken keyif almıştır ve eğlenmişlerdir. Videomuza like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz de şuradan Böyle çok ilginç videoları izlemek için abone olabilirsiniz. Şuraya tıklıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.